Bize de mi Lolo? Lolo nasıl ortaya çıkmış? Hadi buyurun bakalım. Adamın biri pazarda pazarcının biriyle hararetli bir tartışmaya tutuşmuş. Pazarcıya kallavi bir küfretmiş. Pazarcı durur mu? Soluğu hemen mahkemede almış. Sonradan pişman olan adam yalvarmış, yakarmış pazarcıya. Bu hep böyle değil midir? Öfke gelir, göz kararır, öfke gider, yüz kızarır. Pazarcı geri adım atmıyor. Adam yakın bir arkadaşına gidip dert yanıyor. Arkadaşı da üzülme, ben seni bu dertten kurtarırım diyor. Sen bana 10 altın ver, hallederiz diyor. Bizimki tamam diyor. Sana soru sorulduğunda lo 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 diyeceksin, bu kadar. Bizimki mahkemeye çıkıyor. Kendisine soru sorulduğunda lo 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 diyor. Herkes adamı dilsiz zannediyor. Şaka gibi ama adam beraat ediyor. Beraat etmenin mutluluğuyla koşar adım evine gidiyor. Yolda kendisine yardım eden arkadaşına denk geliyor. Arkadaşı diyor ki hani bana söz verdiğin o 10 altın nerede? Bizimki de lo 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 diyor. Arkadaş da diyor ki bize de mi lolo?